Avrupa Ligi'nde devam etmek mi yoksa derbide Fenerbahçe'yi yenmek mi?
Fenerbahçe zaten her zaman altımızda olduğu için yani dünyaya kendimizi duyurmak için bence Avrupa Ligi.
Fenerbahçe tarihinden bu yana Galatasaray'ın her zaman altında oldu. Şimdi de altında olmaya devam ediyor.
Biz paramızla değil futbolumuzla lideriz.
Valla bence Avrupa Ligi'nde devam etmek Türkiye için, Türkiye puanlaması için bizim, bizim için çok önemli. Fenerbahçe zaten bizim için gene bir maç oldu. Geleni Kadıköy'de de yeniyoruz, evde de yeniyoruz. Fenerbahçe artık bizim ligde bir şey değil.
Avrupa'ya devam.
Bence de Avrupa'ya devam.
Neden?
Çünkü biz alıştık artık.
Fenerbahçe.
Alıştık, alıştık hanımefendi yani. Onlar şimdi bizi yenmenin peşinde. Yoksa Fenerbahçe dağılacak yani. Fenerbahçe dünya milyar e, T L'ler para harcadı şu an transfere. Yabancı hakem niye geldi? Masa başında bitirmeye çalışıyorlar.
Avrupa Ligi alalım, on sene şampiyon olmayalım. Ben, ben okeyim yani.
Mert Hakan Yandaş gibi bir takımı kışkırtıp gaza getirip yani Galatasaray'ı gaza getirmeye çalışmasından biz ne panik yapıyoruz ne de e, Fener'den korkuyoruz. Biz zaten puan farkını aşmışız. Fener bizi yense dahi yani bizim şampiyonluğumuz, şampiyonluk oranımız daha yüksek.